Motobalistik'ten tekrar merkeze merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni motorum Mondial Turismo elli i ile beraberim. E, yaklaşık birkaç yıldır video çekemiyordum. Motosikletimi de satmıştım. Son zamanlardaki yakıt fiyatlarından dolayı tekrar motosiklete dönüş yapmak durumunda kaldık. E, ben de fikirlerimi, düşüncelerimi, e, motosikletle ilgili, Turismo ile ilgili düşüncelerimi videoya çekip, şimdi yeni bir model olduğu için çok fazla da tanıtımını göremedim. Hani e, uzun zamandır motosiklet kullanan birinin ağzından da duymanızda fayda olduğunu düşündüm. O yüzden çekmeye karar verdim. Şimdi e, elli cc enjeksiyonlu bir motor var üzerinde, e, Çin motoru diye geçiyor. G Y altı seksen C C'ye yükseltilebilir bir model. Bu modeli seksen C C'ye yükseltebiliyorsunuz. E, ne kadar verim alıyorsunuz bilmiyorum ama ben, e, yükseltmedim. Yani henüz böyle bir işlem yapılmadı. Motorda şu anda zaten daha yüz kilometrede yeni aldım. Şöyle kontak anahtarının olduğu yerde aydınlatma mevcut. Mavi yanıyor burası kontak açıldığı zaman sürekli. Gösterge panelinde, e, yakıt göstergesi, trip metre, kilometre, devir saati ve hız göstergesi, saat var. E, şimdi şöyle bir olay var benim dikkatimi çeken. Motorun, e, şu düğme bastığınız zaman mile geçiyor. Mil, kilometre, mil, kilometre şeklinde. Basılı tuttuğunuz zaman saat ayarlayabiliyorsunuz. Saatini ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde düğmenin herhangi bir işlevi yok. Şu alanda da, e, sinyalin, işte uzun farın, bir de enjeksiyon ışığının yani gösterge düğme ışıkları var orada. Onlar var. E, trip metre kontağı her kapattığınızda kendini sıfırlıyor. Yani trip metreyi manuel olarak sıfırlayamıyorsunuz. Kontağı her kapatıp açtığınızda trip metre kendi kendine sıfırlıyor. O yüzden yakıt ölçme konusunda bilmiyorum trip metreye ne kadar güvenebilirsiniz. Ben motorun, e, kendi kilometresini baz alarak bir az önce yakıt dolumu yaptım. Bu arada, e, rodajda olmasına rağmen yüz kilometrede iki nokta bir litre yakıt aldı. Yani rodajının bittiğini varsayarsak sıfır bir sıfır iki bir düşüş olsa yani bir dokuz iki litre civarında bir yakıt olacak. Bence güzel rakam. Ben bundan önce bir tabelli kullanıyordum mesela. Onda iki sekizin altına hiç inemedim. iki nokta sekiz litre, iki nokta altı litre o aralıklarda yakıtı vardı. Hmm, bagajı biraz küçük kalmış.
Yarım kask sığmıyor arkadaş. Sığmıyor. Yani yarım kaskı ben sığdıramadım. Evirdim, çevirdim, koydum. Yok, sığmıyor. Şu havalandırma türü gibi bir şey yani. Bu altına baktım, altı boş. Zaten aşağısı gözüküyor. Siz de görebiliyorsunuzdur. Aşağıyı görüyorum buradan. Bunun ne gereği vardı, ne amaçla yapıldı hiçbir fikrim yok. E, motorun sıcaklığından zaten bagajın içi de bayağı bir ısınıyor. Motoru yeni yıkadığım için su damlaları var içinde. Ama onları biraz gezeyim, kuruyacaktır eminim. Çünkü çok fazla dolaşmadım. Genel olarak bu şekilde, yani bagajı küçük. Bu trip metre olayına biraz kafayı taktım ben. Ve e, süspansiyonları Tab elli kullanıyordum ben bundan önce. Mondial Tab elli. Mondial Tab elliye göre süspansiyonları bir tık daha sert. Fakat yol tutuşu olarak Tab elliden daha iyi. Tab elli yani ne bileyim böyle virajlarda, viraja girdiğim zaman tabi bununla böyle ağam şahım bir viraj zaten yapamazsınız da, hani yaptığınız zaman da hani viraja yattığınız zaman ben bunun ayaklarını yere sürtüyorum. Ee, öyle kaldırıyorum. Yani ayaklık yere değince kaldırıyorum mecburen. Ama Tab ellide ben o kadar cesaret edemedim. Çünkü süspansiyonlar buna nazaran yavaş. Ha, konforlu mu? Tab elli bundan daha konforluydu. Ama sert süspansiyon benim için her zaman daha iyidir. Kişiye göre değişir bu. Motorumuz Euro beş emisyon normlarına uygun olarak enjeksiyonlu. Yani enjeksiyon sistemi olmasının sebebi Euro beş emisyon normlarına uygun. Stop, stop lambası L E D, sinyalleri ana şey ee, ne diyorlardı? Sinyallerine ampul, ne ampul diyorlardı bunlara? Bunlar L E D mi ya? L E D sanırım ya. İçini göremiyorum ama sanırım L E D'e benziyor. Ama öndekiler ampul diye hatırlıyorum. Halojen, ha, halojen. Allah aklıma gelmedi. Bunlar da L E D galiba ya. Evet, L E D'miş. Ben halojen sanmıştım bunları. Evet, sinyaller de L E D'miş bak. Bunu yeni öğrendim şimdi ben de. Farımız uzun kısa L E D ve gündüz farı var. Yalnız e, motor çalışmadığı sürece farımız yanmıyor ve e, motorun orta sehpayı alalım. Motor çalışmadı. Heh. Enjeksiyon sesini duydunuz. Fren ve marş basıyorum. Motor çalışmadığı sürece far yanmıyor. Ve e, motor çalışırken motorun devrine göre farda böyle bir gitgeller oluyor, kısıklıklar oluyor, şeyler oluyor. O da biraz dikkatimi çekti.
Kumanda panellerine gelirsek, e, kill switch dediğimiz kesici, marş, korna, sinyal ve uzun kısa far var. Dörtlü bunda yok. Sinyalimiz zaten e, Mondial'in klasik alıştığımız şey zaten düğmeleri. Yani her modelinde aynı düğme var neredeyse. Ben bunda harici olarak hani ekstra herhangi bir şey henüz yapmadım. Şöyle stop lambasını da göstereyim. Genel olarak güzel. altmış kilometre kadar bir sürate çıkıyor. Maksimum çıkabildiği sürat altmış civarı. Yani çok zorlandığı zaman altmışa çıkıyor. Normal kullanımda kırk beş elli kilometre kadar bir sürati var. En maksimum çıkabildiği sürat. O yani. Daha üstünü ben görmedim. Görebileceğimi de sanmıyorum elli cc iken. Yani seksen cc'ye yükseltilirse tahminimce görebilir diye umuyorum. Ama e, şöyle bir durum. seksen cc'ye yükseltildiği zaman enjeksiyon beyninin fabrikaya gönderilip yeniden programlanması gerekiyormuş. Servis Mondial bunu ücretsiz olarak yapıyor. Hani seksen cc'ye yükselttiğiniz zaman Mondial'e beyni gönderdiğinizde ücretsiz olarak güncellemesini yapıyor. Yani enjeksiyon beyninde güncelleme yapılıp gönderiliyor. seksen cc'ye uygun hale getiriliyor yakıt sistemi. Daha sonra kullanabiliyorsunuz. Tabii bu süreç beyin buradan e, kargoyla fabrikaya, Aydın Nazilli'ye gönderilecek. Orada programlanacak, tekrar kargolanacak. Yani takribi bir hafta kadar bir süreci olur diye tahmin ediyorum ben. Ama değer mi? O sizin şeyinize kalmış, fikrinize kalmış. Genel olarak yani yüz kilometre kadar üstündeyim motorun. Beğendim, güzel. Eksileri bagajının küçük olması, trip metre sıfırlanması, manuel olarak sıfırlanamaması ve amortisörlerinin e, çok aşırı sert olması. Yani tamam iyi, sert amortisör olması iyi ama hani kişiden kişiye değişir. Yani benim için iyi aslında ama bazı insanların hoşuna gitmeyebilir sertliği. Yani konforu da biraz feragat edebilirsiniz. Onun haricinde aynaların görüşü güzel. Rampa tırmanışları nispeten iyi. Yani çok böyle dik rampaları otuz beş kırk kilometre hızla tek başımayken çıkabiliyorum ve artçı ayaklıklarının olduğu kısım, şu artçı ayaklıklarının olduğu yerler artçı rahatça binebiliyor.
Hani arkamda rahat edebiliyor. Çünkü Tab ellide öyle bir sıkıntı vardı. Ayaklarını oraya koyduğun zaman bacakların kasılıyordu bir zaman sonra. Bunda öyle bir problem olmuyor. O iyi. Ve iki kişi rampada yani on sekiz yirmi kilometre hıza kadar düşsen de e, iyi. Yani çıkıyor ama yavaş da olsa çıkıyor yani. Yavaş olursa da çıkıyor. Çıkamıyor değil. Ama biraz yavaş çıkıyor. Onun haricinde e, eklemek istediğim yakıt tüketimi tabi dediğim gibi çok güzel. Ben beğendim yani iki nokta bir litre çok iyi rodajda olmasına rağmen. Ve e, motorda trim sesi çok aşırı derecede yok. Hani böyle tarıltı tırıltı öyle gürültü yapan herhangi bir şey ben rastlamadım henüz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Titreşim normal, ellilik motorlar ne kadar titriyorsa bu da o kadar titriyor arkadaşlar. Hani çok öyle aşırı ağım şahım bir büyük bir titreşim yok. Yani ama çok az da titreşim yok. Yani normal. Yani, e, kabul edilebilir bir seviyede bir titreşim var. Bagaj haricinde ekstradan eklemeyi unuttum. Şurada bir poşet asma yeri var. O da bayağı işlevsel. Yalnız şu mesafe çok küçük. Şuradaki mesafe çok kısa, e, diz mesafesi dediğimiz yer. Hani e, iri yapılı, benim gibi iri yapılı olan insanlar için biraz daraşmalık oluyor. Şu kısmı benim ayağım çok çarpıyor mesela. Hani şuraya bir folyo türevi bir şey düşünüyorum ben mesela. Hani oraya çiziliyor çünkü. Ayakkabıyla sürekli inip binerken çarpıyorum. Bu arada aküsü de burada. Ee, akünün yanında ayrıca e, beyine bağlanmak için bir şey var. Arıza tespit cihazı bağlamak için bir fişi var. altı pinli. Tabii o Mondial servislerinde vardır muhtemelen. Dışarıda bulabileceğiniz bir şeye benzemiyor. Yani benim tahminimce dışarıda bulmanız biraz zor. Ee, genel olarak motosiklet bu şekilde. Yani Mondial kalitesi bildiğiniz gibi. Ne kadar kullandığınız Mondial bilmiyorum ama hani genel olarak güzel. Motordan memnun kaldım. Yakıt tüketiminden çok memnun kaldım özellikle. Bir şu trip metre olayına çok taktım ve bagajı cidden çok küçük. Yani niye bu kadar küçük anlamadım. Yani arkası çok tombul, baksanıza, hani arkasının bu kadar tombul olmasına rağmen hani arkadaki o bagaj demirinin altında bir boşluk olduğunu düşünüyorum ben. Hani depoyu biraz daha oraya çekip bagajda biraz daha büyütme yapılabilirdi diye düşünüyorum. Benzin deposunu biraz daha geriye çekip yapılabilirdi diye düşünüyorum.
Ama yani bana biraz küçük geldi bagajı. Çünkü kaskı sığdıramadım ben. Sığmadı yani. Kask sığmadı. Hani kask şöyle sığmadı. İçine oturuyor kaskım ama e, koltuğu kapatamıyorum. Koltuk açık kalıyor. Yani o şekilde sığmadı kaskım. Yani yan çevirdim, düz çevirdim, ters çevirdim. Şekilden şekle soktum ama sığdıramadım. Sığmıyor yani. Sığmadı. Ne yaparsam yapayım sığmadı. Ve e, Mondial yetkilileri eğer bu videoyu izlerlerse, umuyorum ki izlerler. Yani abi bu motorun arkaya bir bagaj koyun ya. Yani bu motorun arkaya bir bagaj koyun. Yani günümüz şu an Nisan iki bin yirmi iki ayındayız. Bu motora on yedi bin altı yüz elli T L fiyat veriyorsunuz. Yani on yedi bin altı yüz liranın bedeli bu olmamalı bence. Yani en azından bir çanta koyun motora. Yani bagajı küçükse en azından onu telafi edecek bir çanta. otuz üç litrelik falan böyle küçük bir çanta koysanız bence fena olmazdı yani. Genel olarak bu e, motosikletin renklerini web sitesinde zaten görmüşsünüzdür. Bu fıstık yeşili var. E, turkuaz gibi bir mavisi var. Mat kahverengisi var. Nardo grisi var. Bir de kırmızısı vardı sanırsam. Hani ben e, hemen teslim almak için bu rengi tercih ettim. Çünkü bayinin elinde bu renk vardı sadece. O yüzden bunu tercih ettim ama benim favorim mat kahverengisi oldu. Yine sizin zevkinize bağlı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tekrar böyle videolar gelecek. Daha farklı motosikletlerle de bu şekilde videolar çekeceğim. Ee, kaskımın üzerine kamera bağlantı aparatlarını henüz yapmadığım için bu şekilde çektim bu videoyu. Bir dahaki sefere sürüş videosu da çekeceğim bu motosikletle. Yani aynı motosikletle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.